Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, Ürgüp, Kapadokya, Avanos, Üçhisar ve Göreme'den herkese selam ve sevgiler gönderiyorum öncelikle. Bugünkü durağımız burası olacak arkadaşlar. Ee, bugün konaklama yapacağız. Burada kalacağız. Sizlere yeni videolarımızı yayınlayacağız. Ee, Ürgüp'teyiz. Gördüğünüz gibi şu sabahı, güneşin doğuşunu sizlerle paylaşmak istedim. Ben Kapadokya'dan anlatmaya devam edeceğim arkadaşlar sizlere. Kapadokya'da gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an seyir terasına doğru ilerliyoruz. Türkiye'nin en çok turistini ağırlayan, misafir eden yerlerden Kapadokya'dayız arkadaşlar. Daha sonrasında ise çok güzel bir manzaralarıyla, taş yapılarıyla, taş evleriyle, taş otelleriyle çok ünlüdür burası. Biz de bugün burayı gezeceğiz. Sizlere burayı anlatmaya çalışacağım. Bakalım hep beraber gezmeye devam edelim diyorum. Az önce seyir terasındaydık arkadaşlar. Şimdi ilerliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar buraya geldiğinizde buradan da hediyelik eşyalar alabilirsiniz. Ee, henüz erken bir saat olduğu için bazı yerlerde açılmamış zaten.
Balonları da görüyorsunuz arkadaşlar.
Abi hoş geldiniz, buyurun.
Kolay gelsin.
Sağ olun, gezebilirsiniz. İçeriye de bakın, buyurun abi.
Sağ olun. Buralardan da hediyelik eşyalar alabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlarınıza, sevdiklerinize.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar şu an İsmail abimizin yanındayız. Bize bir e, çömlek şov yapacak. İnşallah. Bakalım.
İsmail abi bizim elinize sağlık diyoruz.
Önce çamurumuzu şöyle düzelteceğiz, avuçlayacağız.
Tamam.
Çok sıkmadan.
Şimdi çamurumuzu düzeltiyoruz.
Evet.
İsmail abime de ayrıca teşekkür ediyorum bize bu fırsatı sunduğu için.
Buyurun bakalım, kolay gelsin.
Sağ olun.
Önce çamurumuzu merkezliyoruz. Daha sonra iki baş parmağımızla tam ortasından kanal açacağız. Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Kanal açıyor. Şey, yavaş.
Evet. Bir daha elimizi ıslatmamız gerekiyor.
Hemen elimizi ıslatalım.
İkisini de temizliyoruz. Elimiz daha dikin duruyor.
Devam edelim.
Böyle yavaş yavaş önce içini yapacağız. Kanalı genişleteceğiz. Hı. Elimizi bir temizleyelim. Aynı zamanda bir formumuzu görelim. Şimdi şöyle dışarıdan tutup kavrayıp hafiften yükselteceğiz. Evet. Çok sıkmıyoruz. Tamam. Şimdi yine genişletmeye devam ediyoruz.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Çömlekçiliğe de başladık.
Bir elini temizle, bir bakayım ben şöyle. Şöyle içini genişletiyoruz, yayvanlaştırıyoruz biraz. Çok sıkmadan. Evet.
Şöyle.
Kavuruyoruz elimizle de. Daha sonra şu yanaklarını incelteceğiz hafiften yukarı. Hem de içerideki parmağımızla sıkıştırıp genişleteceğiz yine.
Şöyle.
Bir daha temizle elini, ben bir bakayım çamura.
Şöyle.
Tamam. Çok sıkmıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şurayı inceltiyoruz.
Şöyle.
Hı. Evet. Tamam. Şimdi dışarıdan şöyle oval yapıyoruz.
Şöyle.
Çok sıkmadan yanağını. Hı. Hadi bir daha temizle elini. Ben bir daha bakayım. Tamam. Şimdi sana süs yaptıracağım. Sağ elini bana ver. Bu dönerken şu küçük parmağımızla burayı kesiyoruz.
Hmm.
Hemen gösteriyorum. Gördün mü? Kestikten sonra da finale gidiyoruz. Kenar süsü yapacağız. Şöyle boşluk bırakarak. Altına destek koy parmağı.
Böyle.
Evet.
Şöyle.
Yakın atıyoruz.
Küçük bir çiçeklik, şekerlik oldu. Şöyle tutup kaldırabiliriz. Olay
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, tekrar İsmail abimize teşekkür ediyoruz.
sağ olun.
Biz e, Kapadokya'da gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar.
Devam.
Arkadaşlar buraya gelinip e, duvara el basmadan olmaz çömlek yaptıktan sonra. Biz de elimizi basalım. Nereye basalım?
Adet yerini bulsun.
Şöyle yukarıya doğru çıkalım. Adet yerini bulsun diyoruz. Burası mağaralı arkadaşlar. Mağara girişli. Ee, bu bardağı da aldım. Anneme hediye olarak götüreceğim inşallah.
Güzelmiş ya.